Susun lan it oğlu itler! Zaten ne olduysa sizin yüzünüzden oldu. Ne mi oldu?
16 Haziran 1970. Ülkenin yaşadığı bunalım o günden başlayarak aşçı Lütfü Usta'nın mutfağına da yansıdı.
Ha!
Olaylar mı var?
Gene şu öğrenciler değil mi? Basacaksın arkadaş bunlara sopayı.
Senin anlayacağın pehlivan Lütfü, işçiler İstanbul'a şöyle bir elense çektiler.
Sen! Geldiler mi? Neredeler? Al işte, ne yiyecekler şimdi?
Lütfü Usta,
Ne pişireceğimi bana söylemediler.
Efendilerine hizmetten ötesine pek aklı ermeyen biçare aşçı korkulardan korkulara düştü, apansız. Tutunacak bir dal ararken medet umar oldu kurttan, kuştan.
Teslim!
İstanbul ilinde bir ay süreyle sıkı yönetim ilan edilmiştir.
Ha, şimdi oldu.
1. Ordu ve Sıkı Yönetim Komutanlığı'nın bir numaralı tebliği.
Pekala.
Sayın İstanbul, İzmit ve Gebze
Hemen mi kız?
Hemen ustacığım, ne olur.
vatandaşları. Anayasamızın 124.
İyi, ver şu ceketimi.
maddesi gereğince 16 Haziran 1970 günü saat 21'den itibaren İstanbul il hudutlarıyla Kocaeli İzmit merkezinde ve Gebze ilçesinde bir ay süreyle sıkı
Sıkı yönetim ilan edildi, şükürler olsun. Şimdi herkes boyunun ölçüsünü alır bir güzel.
Huzur ve sükûna kavuştum diye sevinirken, zengin mutfağının gelecek günlerde nelere sahne olacağını nasıl bilsin?
Seni bu zengin mutfağında bırakmayacağım.
Tam bir vatansever. Anlattı Kerim Bey, neler yapmış bu dinsiz imansız anarşistler.
Yerlerini biliyordum. Gidip ihbar ettim.
Ah ulan şu zengin mutfakları.
Gün gelip de köpeklere hizmet etmek zorunda kalacağı nereden aklına gelsin?
Bir pilav yiyor köpek bey. Sus ulan! Pişti işte. Geberecek. Ya Allah ya Muhammed, sen bana kuvvet ver ya Hamza.
Sahi, korkmuyor musun böyle işlere girişmekten?
Bana mı dedin? Ben erkeğim be.
İmdat! Yetişin! Köpeği zehirlediler! Köpek ölüyor! Köpek ölüyor! Ah! Kaçtılar, tutamadım.
Komünistler zehirledi kurdu.
İçtenlikle inandığı tüm insani değerlerin yozlaşmasını yüreği daha ne kadar kaldırabilirdi Lütfü Usta'nın?
Kımıldamasın yerinden.
Hey, delikanlı!
Zengin Mutfağı, Vasıf Öngören'in ölümsüz yapıtından bir Başar Sabuncu filmi.
Ne oluyor ya?
Pehlivan eskisi aşçının kimi zaman gerilimli, ürkütücü, çoğunlukla alabildiğine güldürücü serüvenini Şener Şen canlandırdı.
Hay canına yandımın, ya neymiş bu ölçü?
Hani faşizm maşizm diyorlar ya, işte o.
Doğrusu kafam karıştı. Onun için bir de size danışayım dedim.
Ayrılmak mı zor? Bu mutfakta hizmet etmek mi? He?
Doyasıya eğlenirken düşünmeyi de sevenler için bir film, Zengin Mutfağı.